Evet arkadaşlar, akşama kızartma yapacağım. Malzemeler bunlar. Size de bir dipnot düşmek istiyorum. Ee, lütfen yeşilliklerinizin içine çay katmayın. Çok özür dileyerek söylüyorum. Hepsini uldurdu. Bir yer güvenilir bir yer zannetmiştim. Ben aynısını yaptım. Yanlış yaptım. İnşallah benim dediğim gibi çay koymamışsınız. Ben iki nane, iki reyhan, bir maydanoz su gibi olmuş, ezilmiş. Çok çirkin bir görüntü almış. Lütfen e, onu dikkate almayın. Evet, patlıcan, patates, biber, domates, kabak ve kapya biber. Evet arkadaşlar, burada da belirteyim. Yeşilliklerinizin içine sakın poşet çay koymayın. Aşırı zarar veriyor yeşilliklere. Çöktürüyor. Hiçbir en enerjini, havasını çekmiş, vakumlamamış, uldurmuş. Lütfen o dediğimin lafımı geri alıyorum. İspatlamada e, söyleyiverdim güvendiğim için. Çok yanlış bir e, bilgiydi. Özür diliyorum kim dinlediyse beni. Bize afiyet olsun, böyle harika bir kızartma. Hiç yemiyorduk. Bu yaz geldi geçti. İlk defa bir kızartma yiyoruz. Layıkıyla yapalım dedim.
Çalışıyor musunuz?
Evet arkadaşlar, bu salatalık böyle el, elde çirttim. Çirtme derler. Bizim o tarafta cacık, yani çirtme dedikleri de bıçakla küçük küçük çirtiyorsun, bir de rendeliyorsun. Ben ikisini de seviyorum. Bu da biraz çok geldi gözüme. Hepsini şey diyeceğim, çirteceğim. Yarısını yoğurtlayıp yarısını da e, bize özgü bir e, salata türü var. Sadece salatalıkla ekşili. Salatalık ekşilisi. Onu yapacağım. İnşallah devamı gelecek, göreceğiz. Evet arkadaşlar, cacık ve e, şey ekşili, salatalık ekşilisi. Buna maydanoz da katılıyor. Ben şu an sadece bunları yapacağım.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Burada cacık yapıyorum. Salatalık e, rendelemedim. Bıçakla küçük küçük dildim. İçine bir diş de sarımsak koydum arkadaşlar. Bol sarımsaklı güzel olur da hava sıcak. Zaten suyu çok içiyoruz. Sarımsak da ondan, çiğ sarımsağı çok da katmadım. Öyle. Bunun yanında pilav. Sıcaktı yani. Dün pilav yaptım. Bugün firik pilavı yapmıştım. Biliyor musunuz bilmem. Firik pilavını aslında bir gün pişiririm de evde kalmadı. Almam lazım. Ta ben Antep'te almıştım. Evet arkadaşlar. Bu da yemeğin yanında yiyeceğiz. Şey, yeşil biber. Buna bir nane atalım. Nane de buradaymış. Ondan sonra bu cacık arkadaşlar böyle oldu. Sofrada da bütün fotoğrafını çekeriz. Buna da nereye koydum? Heh. Biraz e, nane atacağım. Biraz e, tuz atacağım. Ondan sonra biraz bir çay kaşığından az karabiber attım. Biraz pul biber arkadaşlar. Biraz da limon sıkacağım da sumak mı atayım? Ay bu da şey. Biraz da sumak attım arkadaşlar.
Bir bu kadar da salça. Bir tatlı kaşığı kadar. Biraz da limon tuzu atayım arkadaşlar. Buna limon tuzu daha yakışıyor. Limon da var da sıkmadım limon. Bu da aslında rendelenmiş daha güzel olurdu da cacık için yaptım. Çok olduğu için de böyle e, böldüm. Hem dedim göstereyim bunu. Antep'te çoğu bilir, çoğu da bilmez arkadaşlar. Ne olur? Köfte yanına, kısır yanına, bulgur pilavı yanına meze olarak da tüketiliyor. Ee, çok güzel şey olur, yemesi olur. Bunun için koruk da e, döveller atarlar. Çok güzel olur yemesi. Evet arkadaşlar, bu da böyle oldu.